Diyebiliriz başkanım.
Sayın Vekilim, bizim burada mağduriyetimiz var yani büyük bir mağduriyetimiz. Burada dört yüz beş yüz tane aracımız var.
Hı hı.
Kendi memleketimiz, kendi kapımızdaki işimiz. Ama bu işimizi Ankara'da bir tane firma yapıyor. Hiçbir bir tane bile aracı yok adamın. Sadece bir telefonla, bir bilgisayarla alıyor bizim ekmeğimizi. Sağdan soldan çektiriyor. elli arabalık bir iş çıkıyorsa beşini bize veriyor. kırkını dışarıdan göndermeye çalışıyor yani. Bizim sorunumuz bu.
Evet.
Kapımızdaki ekmeğimizi vermesinler yani başkasına.
Evet. Bugün Bahşılı e, Kamyoncular ve Tırcılar Kooperatifindeyiz. Burada emekçi abilerimizle, şoför arkadaşlarımızla hep birlikte beraberiz. Bir sorun var burada. E, Bahşılı e, Esnafı Kooperatifi e, buradaki bir firmaya ait lojistik nakliye işini yapmak istiyor. Ama bunu yapamadıklarını, daha çok nakliye işinin Ankara'daki bir aracı firmaya verildiğini, bunun karşılığında da e, kooperatifteki araçların çalışamadığından yakınıyorlar. Hemen biz burada fabrikanın dibindeyiz, fabrikaya çok yakınız. Her türlü belgemiz, işlemimiz, evrakımız, e, faturalarımız, teminatımız, sözleşmemiz, her şeyi yapmaya hazırız.
Tabii teminatımız.
Vergi veriyoruz, devletimize vergi veriyoruz, çalışıyoruz, sigorta primi ödüyoruz, e, K D V ödüyoruz, e, her şeyimiz yasal. Dolayısıyla buradaki bir e, firmanın nakliye işlerinin bize verilmesi gerekiyor. Ancak biz bunu alamıyoruz. Biz bunu alamadığımız için e, Ankara'daki bir e, firma bu işi yapıyor. Karşılığında Bahşılı'da seksen, Kırıkkale'de dört yüze yakın nakliyeci esnafı mağdur durumda. E, bu kış günü e, nakliye işi yapamadıkları için evlerine ekmek götürmekte zorlanıyorlar. Bunun yanında tabii yüksek akaryakıt fiyatları, mazot fiyatları, e, araçların yedek parça e, fiyatları, sigorta ücreti, Bağkur primi, S S K primi derken zaten iş yapmakta, para kazanmakta zorlanan e, kooperatif esnafımız bir de hemen yanlarındaki fabrikanın nakliye işini alamadıkları için kış günü daha da çaresiz kalmış durumdalar. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bu mağduriyet bir an önce giderilsin. Bahşılı'da, Kırıkkale'de fedakarca mücadele eden, ekmeğinin peşinde olan, alın teri akıtan nakliyeci esnafımızın, tırcı esnafımızın, kamyoncu esnafımızın sesi duyulsun istiyoruz. Biz de bugün kooperatife bu kıymetli insanlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize destek olmak amacıyla geldik. Her iki başkanımıza da e, teşekkür ediyoruz. Onların yanında olmaya, onların sesini duyurmaya e, elimizden geldiği kadar gayret etmeye devam edeceğiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.